Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte RP sandığı açma videosunun devamını çekiyorum. Sandık açılımı yapacağız arkadaşlar. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar like atarsanız o kadar video önerilenlere çıkar. O yüzden like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayanlar varsa hala abone olursa çok mutlu olurum arkadaşlar. 1137 aboneye kadar geldik. 1140 aboneye doğru gidiyoruz. 1200 abonede yine hesap tanıtımı videosu çekerim arkadaşlar. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün RP sandığını açacağız. Klasik sandık açacağız. Premium sandık açacağız ve malzeme sandık açacağız arkadaşlar. 50 tane malzeme sandığımız var. 10 tane premium açacağım. 30 tane var premium ama bir dahaki şey premium sandık bize çark olarak gelecekmiş bizim bölgeye. Benim olduğum açtığım bölgeye. Çark olarak geleceği için premium sandığı da açacağım arkadaşlar. 10 tanesini açacağım. 20 tanesini de bir dahaki premium geldiğinde ona saklayacağım. Daha fazla sandık açabilmek için. RP puanımız da bayağı birikti arkadaşlar. Klasik sandık açınca da birikecek. 1200'ü geçecek. Klasik sandığı falan açınca 1200'ü geçecek. Ve buradan gördüğünüz gibi şöyle RP geldiğimde buradan 10 tane alabileceğim arkadaşlar. 1200 olacak. 10, 11, 12 tane açabileceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi RP sandığımızda bu arkadaşlar. Ben de bu sezon RP almıştım. Ama bu sezondaki bu destansları seçmeyip öbür destansıyı seçmiştim. Şöyle göstereyim. Şöyle ikinci şuraya geçelim. Şu destansı. Gördüğünüz gibi ben bu destansıyı seçmiştim arkadaşlar. Öbür destansıyı seçmemiştim. Şimdi o RP sandığından bu destansı yerine öbür destansı gelmiş. Şimdi inşallah o destansıyı da çıkarırız. Bunun yanında o destansı da çıkarsa çok güzel olur arkadaşlar. Bakalım İnşallah çıkarırız arkadaşlar. Öbürünü seçmiştim. Bu sefer de bu şey yapmış. O bu özelliği ilk defa görüyorum. Silah desenine basınca buradan istediğimiz silah deseni seçebiliyormuşuz. İlk defa gördüm bu arada. Siz gördünüz mü? Yorumlarda belirtin. Buraya basınca buradan seçiliyormuş. İlk defa gördüm. Ne zaman geldi bilmiyorum da. Neyse arkadaşlar. 30 tane klasik sandığımız var. 32 tane falan olacak malzeme sandığını açınca. İlk başta bir Sara'nın, Endi'nin sandığını açalım. Şöyle Endi'nin Endi. Şuradan kupondan. 12 tane birikmiş. 100'e yakın sandık açacağız. 100'ü de geçecek hatta. 10 tanesini açtım. Kıyafet çıktı. Bende kıyafet yokmuş. Güzel oldu. Kıyafetimiz oldu en azından. 2 tane daha varmış. 2 taneyi de açtık. Ses paketi çıktı. Şu kıyafeti aldık. Bu kıyafet mi? Aynen galiba bu. Bakayım. Şöyle kıyafetlere geldiğimizde bunun değişiği varmış. Şöyle.
Kıyafeti görelim. Bu kıyafeti çıkardık. Bak normalde kahverengi gibi bir renkli, kahverengi bir kıyafet varmış. Şimdi bu rengini çıkardık arkadaşlar. Yeşil rengini. Şimdi şöyle kafayı da çıkaralım. Bu kıyafetle açalım arkadaşlar sandığımızı. Şimdi ilk başta malzeme sandığını açalım. Malzeme sandığına geldik. 50 tane malzeme sandığımız var arkadaşlar. 50 tane malzeme sandığını açıyoruz. Bir tane onluyu yapıştırdık. Arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Buradan klasik sandık kuponları alacağız ve bir tane daha yani sandıklarımız çoğalacak. Bir onlu daha yapıştırdım. Şöyle tam buradan bam. Buradaki destansıyı çıkarsak zaten inanılmaz başarırız. Obo, tam destansı dediğim an destansı gelmesi. Ama süreli geldi işte. Süresiz gelse, şu destansı süresiz gelse imkansızı başarırız. Yani imkansız değil ama yine çok zor çıkanlardan bir şey. Yine bunu çıkardım. Yine süreli ama. Buradan yüzlük de açacağız. Son 20 tane bastık. Bir onlu daha. Bunu da geç yapalım. Öbürlerini geçmeyiz. Malzeme sandığını geç yapalım. 133 oldu. Son onlumuz. Bastık. Geç yaptık. Kuponları verebilirsin. Tamam. Maalesef buradan bir şey çıkaramadık ama buradan güzel bir şey inşallah alırız. Ne istiyorum buradan? Üçlü motoru istiyorum. Üçlü motor desenim yok çünkü. Buradan üçlü motoru istiyorum. Bu kıyafet çok güzel değil ama en kötü ihtimal bu çıksın. Şu motoru istiyorum. Üçlü motor desenim yok. İnşallah bu motoru çıkarırız. Bastım. AKM'yi çıkardık arkadaşlar. Okyanus gözcüsü AKM. Olsun. AKM desenim var ama şu motor çıksa daha iyi olabilirdi. Çünkü üçlü motor desenim yok. Şimdi premium 10 tane premium sandık açacağım arkadaşlar. Şöyle 10 taneyi bastım. 10 tane premium sandık açacağım. Sonra klasik sandığa geçeceğim. Sonra en sonunda RP puanımız biriktiğinde de RP sandığını açacağız arkadaşlar. Bakalım. Premium'dan hiçbir şey çıkmadı maalesef. Boşa gitti. En azından bende olmayan bir şeyler çıksaydı daha güzel olabilirdi. Şimdi askeri sandığını açacağım biraz. Sonra klasik sandığı açacağım. Şöyle biraz geç. Geç. 3, son bir tane daha açacağım. Sonra klasik sandığa geçeceğim. Tamam. Şimdi klasik sandık. Burada klasik sandıklarda yükseltme, yani çıkma oranı yükseltme olanlar bunlar arkadaşlar. Şu bu da var. İnşallah şunlardan bir destansıyı çıkarırım. 30 tane var. Burada bir sürü destansı da var. İnşallah çıkarırız. 30 tane.
Bir tane onlu tekli tekli, bir onluyu tekli tekli açayım. İkinci onluyu, öbür iki tane onluyu direkt basayım arkadaşlar. 10 tane bir tekli açacağım. 10 tane tekli. 1 2 10 tane tekli açacağım. Sonra öbür iki taneyi onlu yapıştıracağım. 2 oldu. 3 şöyle 4. Hadi bize buz diyarı be. Bir kere buz diyarı çıkar be. Buz diyarı istiyorum artık ya. Kaç senedir oynuyorum. Bir tane buz diyarını alamadım. Bastık. 5 tane daha tekli. İndir. Güm. Hadi güzel bir şey ver artık. Olmuyor bunlar. Bari bunlar da vermiyorsan onu da ver. Hadi. Güzel bir şey. Ya hiç dönmüyor bile. Geç. İki tane daha. Geç. Son bir tane. Bastım. Tam aşağı vurdum da. Pat. Yok, dönmedi bile arkadaşlar. Şimdi iki tane onlu yapıştıracağım. Şöyle destansılara basalım. Buz diyarı, buz diyarına gel. Şuradan buz diyarı. Hadi buz diyarı. Onluyu yapıştırdık arkadaşlar. Haydi buz diyarı. Haydi buz diyarı. Buz diyarı. Buz diyarı. Haydi buz diyarı. Ya dönmüyor bile. Hadi. Oo, çanta çıkardık. Sade altın sırt çantası. Güzel. En azından bir şey çıktı. Hiçbir şey çıkmasından iyidir ama buz diyarı istiyorum. Onlu hadi. Onlu. Şu çantayı çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçücük. <laughs> Çok güzelmiş. Bir bu. İki bu. Üç bu. Harbi küçücük. Onluyu yapıştırdık. Haydi. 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 Güzel bir şey ver haydi. Buz diyarı haydi. Hadi bakalım. Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor. Bir tane bile bir şey dönmüyor. Ben anlamıyorum bu oyunu ya. Ya klasik sandık açıyoruz. O kadar gördüğünüz gibi o kadar şey var. Bir sürü şey var. Dönmüyor ya. Bu kadar şeyden, bu kadar şeyden nasıl dönmez ya? Ya buz diyarı vermiyorsan da güzel destansı ver, bir şey ver. Destansı kıyafetim yok RP'den, RP dışında ya. Bir kere şöyle sandıktan bir destansı çıkarmak istiyorum artık. Neyse. RP sandığını açacağız arkadaşlar. Şu sandığı çok istiyorum açmakta. Şimdi RP son olarak RP... Aa, şeyler var. Dur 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 dur. Çanta desenimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu iki tane daha var.
Şu iki tane daha açacağım. 1 2. Tamam. Sonra şeyler var. Başka sandıklarımız da var. Nerede? Şu var. Şuradan klasik kupon parçası var. Başka şuradan 4 tane kahraman sandığı var. Tamam. Şurada bir tane yetenek şampiyonası sandığı var. Başka da bir şey galiba kalmadı. Gözümden kaçtıysa kusura bakmayın. Şunu da takas et. Başka oldu mu? Oldu bir tane daha. Bir tekli daha. Geç. Yok, tekli de hiç dönmedi ya. Tekli de hiç dönmedi. Şu AK'desin arkadaşlar. Böyle bir AK'desini. Tekli de hiç döndüremedik. Şimdi RP sandığı son olarak RP sandığımızı açacağız. Hemen ödülleri al. RP kaç? 11 tane açılıyor. İlk bir tane açacağım. Sonra onlu açacağım. Ve şimdi onlu. Hadi bismillah. Bastım. Bastım. Kıyafet Delta Team'i setini çıkardık. Ama başka bir şey çıkmadı. Sadece 8. sezon Delta Team'i setini çıkardık. Seti de şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle tümünü parçala. 432 parça. Seti de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi 8. sezon setini çıkardık. Böyle bir set. Destansı çıkmadı ama böyle bir set çıkardık. Çok bir şey çıkaramadık. Bir çantayla bir de bu kıyafeti çıkardık. Başka bir şey çıkaramadık. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.